Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekberu kebira velhamdülillahi kesira. Fesubhanallahi bukrete ve asila. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme âli kelimetallahi ve kelimetel hakkı ve dinil İslam ve fi kulli enhâil alem ve fi kulli nevâhil hayat. Veşrah sudurana ve sudura ibadike fi kulli enhâil alem ve fi kulli nevâhil hayat lil iman vel İslam vel ihsan vel Kur'an ve li hizmetil iman ve istahtimna fi hâze şe'n ve da'lenel vudde beyne ibadike fi's-semâi vel ard ve ec'alna min ibadikel ulemâ vel urafâ vel hulemâ vel tevvâbîn vel munîbîn vel evvâbîn vel evvâhîn vel mutevâzi'in vel khâşi'in vel mutehallikîne bi ahlâkil Kur'an vel vakûrîn vel cüddiyyin vel mehîbîn vel sâlihin vel muhlisînel muhlasîn vel râzînel mardiyyin vel muhibbin el mahbubin ve dâ'îne ilel cenab cenabik. Allahümme ya hafiz ya hafiz ihfazna min kulli şerrin ve dar. Ya müfettihal evvab iftah lena hayral bab ebbaben kesireten bil hayr. Ya hafiyel eltaf necna mimma nehaf bel mimma la nehaf. Bismillahillezî la yadur ma ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semiul alim. Euzu bi kelimatillahi tâmme min şerri mâ halaka ve zara'a ve bera'a. Euzu bi kelimatillahi tâmmâti min kulli şeytani ve hâmme ve min kulli aynin lâmme. Allahümme zidna ilmen ve la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Allahümme inna ne'uzu bike minel hem vel hazen ve ne'uzu bike minel aczi vel kesel ve ne'uzu bike minel cübni vel buhl ve ne'uzu bike min galebetid deyn ve kahrir rical. Ya hayyu ya kayyum birahmetike nestağis eslih lena şe'nena kulluhum ve la tekilna ila nüfusina tarfete ayn. Allahümme afina fi ebdanina, Allahümme afina fi esma'ina, Allahümme afina fi ebsarina, Allahümme afina fi hafizatina, Allahümme afina fi zakiretina, Allahümme afina fi kulli a'daina ve cevarihina ve taifina ve havasina zahirete vel batine. La ilahe illa ent. Rabbi euzu bike min azabin finnar ve azabin fil kabr. Allahümme inna nes'elukel afiyete fid dünya vel ahire. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fi dinina ve dünyana ve ehlena ve emvalena Ve ihvanina ve ahavatina ve asdikaina ve sadaikina ve ahbabina ve ahibbaina. Allahümme Allahümme astur avratina ve amin ravatina. Allahümme ahfazna min beyni eydina ve min halfina ve an eymanina ve an şemailina ve min fevkina ve ne'udhu bi azametike en nuhtale min tahtina. Allahümme habbib ileyna el-imane ve zeyyinhu fi kulubina ve kerrih ileyna el-küfre vel fusuka vel isyan ve cealna minel raşidin. Allahümme ahsin akibetena fil umuri kulliha ve ecirna min hizyid dünya ve azabil ahire. Ya ilahel alemin ve ya ekremel ekremin. Allah'ım tutuklanan, hapsedilen ve derdest edilen mescun kardeşlerimize, işinden alıkonulan ve hürriyeti kısıtlanan mevkuf kardeşlerimize, darda bırakılan muzdar kardeşlerimize, gadre ve haksızlığa uğramış mağdur kardeşlerimize tez zamanda serbest kalmalarını ve hak ettikleri hürriyet ve imkanlara kavuşmalarını lütfeyle Allah'ım. Başımızdaki sıkıntıları uzaklaştır Allah'ım. Bize ihsanda bulun Allah'ım. Şefkatinle bizi sarıp sarmalı Allah'ım. Kalbimizi sevginle ihya buyur Allah'ım. Bizi aziz kıl Allah'ım. Selamette olunacak ne varsa hepsinden bizi selamette eyle Allah'ım. Nefsimizi şüphelerden, ahlakı seyyi eden, nefsani hazlardan ve gafletten arındır Allah'ım. Bizi ilminden öğret Allah'ım. Bizi hikmetinle teyit buyur Allah'ım. Bize nimetlerini göster Allah'ım. Affınla kusurlarımızı sil Allah'ım. Razı olduklarından bizi de razı eyle Allah'ım. Hakkımızdaki hükmünde de lütuflarınla yardımcımız ol Allah'ım. Karanlık gecemizin üzerine marifet güneşinle doğ Allah'ım. Rabbim hocamıza sağlık, sıhhat, hatırlı uzun ömürler lütfeyle. Başımızda daim ve kaim eyle Allah'ım. Bizim işlerimizi kolaylaştır Allah'ım. Sana kullukta bize kolay bir yol bahşet Allah'ım. Bizi sana yaklaştıracak salih amellerle tanıştır Allah'ım. Senden uzaklaştıracak tavır ve davranışlara karşı bizi hep kapalı tut Allah'ım. Bizi gurur ve kibir gibi çirkin huylardan arındır Allah'ım. Lisanımızdan dinleyenlere fayda verecek beyanlar akıt Allah'ım. Bizleri namazlarını hakkını vererek kılan ve cismaniyetin dehlizlerine düşmekten azadı olan kullarının zümresine kat Allah'ım. Her türlü rahatsızlıktan, bulaşıcı ve bulaşıcı olmayan hastalıklardan uzak ve güzel bir hayat ile bizleri bahtiyar kıl Allah'ım. Bu süreçte vefat eden kardeşlerimize merhamet eyle Allah'ım.
Okunan hatmi şeriflerden, Yasin-i şeriflerden ve diğer dualardan hissedar eyle Allah'ım. Ne olur sağlam niyet, sıdık, ihlas, huşu, haya, heybet, murakabe, nur, canlılık, hıfz, ismet, fesahat, beyan, Kur'an'da anlayış gibi güzel hasletlerle bizi cem et Allah'ım. Ne olur din, diyanet düşmanlarını kötülük için kullandıkları bütün sistemleriyle beraber viran hale getir Allah'ım. Rahmetin hürmetine, kendisiyle parıldadığın veçhinin nuru hürmetine, sana ait her bir hak hürmetine ve senden isteyen kulların hürmetine, sana el açıp dua eden kulların hürmetine, Halil Şimşek hocamız, Muhammed Yıldız hocamız gibi başta olmak üzere diğer vefat eden kardeşlerimizi cennetine al, firdevsinle mükafatlandır Allah'ım. Ey Kerim Rabbimiz, ibadetlerimizi kabul buyur, tevbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tevbeleri çok kabul eden ve merhameti olansın. Bize hidayet ver, hak yola ve sırat-ı müstakime ulaştır Allah'ım. Ey Rahim Mevlamız, Kur'an'ı bize dünyada rehber, kabirde dost eyle. Kıyamet günü bize şefaatçi, sırat köprüsü üzerinde bir nur eyle. Cennette onu bize refik, cehennem ateşine karşı bize siper eyle. Tüm hayırlı yollar için onu bize önder kıl. Okuduğumuzu anlamaya, anladıklarımızı amel etmeye muvaffak eyle. Kur'an'ı lehimizde hüccet eyle, aleyhimizde hüccet eyleme. Kur'an-ı Hakîm'i kalplerimizin baharı, gözlerimizin nuru, gözlerimizin nuru kıl. Hüzünlerimizi onunla sona erdir Allah'ım. İdarecilerimize rızana uygun adaletine davranmaya muvaffak eyle. Günahlarımız yüzünden merhametsizleri üzerimize musallat etme Allah'ım. Bizi senden başkasının rahmetine muhtaç eyleme Allah'ım. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Son nefesimize, nesillerimizi kıyamete kadar Kur'an yolunda hizmete muvaffak buyur. İslam dini, İslam dininin nusratınla teyit, beşeriyeti iman nuru ile tenvir eyle. Ehli İslam'ın ahvalini ıslah eyle Allah'ım. Allah'ım kalplerimizi temizle, günahlarımızı affeyle, maddi ve manevi hastalıklarımıza şifa ver, borçlarımızı ödeme imkanı ver, yüzümüzü aydınlat, derecemizi yükselt. Din ve dünya işlerimizi ıslah eyle, düşmanlarımızın bize saldırısını bertaraf eyle, annelerimizin ve babalarımızın kusurlarını bağışla, ailemizi, mallarımızı hastalıklardan ve belalardan koru. Allah'ım okuduğumuz Kur'an'ın sevabını ve nurunu Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın al ve ashabının ve onun kardeşleri tüm peygamberlerin ruhlarına ulaştır. Hayatta olan veya vefat etmiş olan annelerimizin, babalarımızın, kardeşlerimizin, evladımızın, akrabalarımızın, Sevdiklerimizin, dostlarımızın, hocalarımızın üzerimizde hakkı olan herkesin, kadın ve erkek tüm Müslümanların ruhlarına ulaştır. Kabirlerini, kabirlerini nurlandır Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine vahillah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.